Merhaba teraziler, Mart ayına olan tarot falınıza hoş geldiniz. Daha önce sizin için aşk falı yapmıştım. Şimdi diğer konulara bakacağız. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz veya natal haritanızda başka burçlarınıza bakabilirsiniz. Bazen onlar daha uygun oluyor. Karıştıralım. Ve iş konusuyla başlayacağız. İş hayatınızda önemli biri işten uzaklaşıyor. Aa, ve sizin e, falınızda görünüyor çünkü sizin e, iş hayatınızı etkiliyor. Büyük bir kısmınız için iyiye doğru etkiliyor. Aa, küçük bir kısmınız için ise kötüye doğru maalesef. Çünkü belki sizin arkadaşınız olabilir, belki de sizin iyiliğinizi isteyen biri olabilir ve onun uzaklaşması sizin iş hayatınızı aslında aa, biraz kötüye doğru evet etkileyebilir. Ama büyük kısmınız için bu iyiye doğru bir etkileme. Çünkü kariyerinizde bir ilerleme görünüyor. Küçük bir kısmınız için ise yüzde üçünüz için siz kendiniz işten uzaklaşma kararı alabilirsiniz. Bu zaman iki kez düşünmeniz gerekiyor diyor tarot. Kariyer konusunda ise bir ilerleme, hatta bir kutlama görünüyor. Belki de uzaklaşan kişinin koltuğunu siz devralıyorsunuz. Belki eski işten yeni işe geçerken başarı, başarıyı yakalıyorsunuz ve kariyerde bir ilerleme olabilir. Para konusuna bakalım. Para konusunda arkadaşlar Mart ayında bir şans yakalayabilirsiniz. Ama Mart ayında bu para elinize geçmiyor, öyle görünmüyor. Ama sanki bir yetkili biri size bu şansı tanıyabilir. Burada başka bir olay var. Tarot diyor ki terazi çok dikkatli olmalı. Para konusunda bir borç almak isterse veya kendisi başkasına borç para verirken kredi vesaire fark etmiyor. Çünkü burada bir yalanla karşılaşmak ihtimaliniz yüksek. Burada dikkatli olmanız gerekiyor. Umumen para konusunda zaten dikkatli olmalıyız ama burada sanki beklentileriniz karşılanmıyor. Yani tamamen başka bir manzarayla karşılaşabilirsiniz.
Arkadaşlık konusuna bakıyorum. Ortamınız, komşularınız, online arkadaşlar hepsi buraya dahil. Ve burada birileriyle anlaşmada zorluk çıkabilir. Yani zor geçiyor anlaşmanız, konuşmanız, umumen iletişim zor kurulmuş gibi. Belki de siz bir arkadaşınıza yardım etmek isteyeceksiniz ama burada bir başarısızlık olacak. Onun için de tarot diyor ki fazla sorumluluk almayın üzerinize. Bir de bir yalan burada daha görünüyor. Bir arkadaşınız sizi kandırmak isteyebilir. Hatta büyük ihtimal iyi tanımadığınız, uzaktan tanıdığınız biri. Ailenize bakalım. Aile içinde, ev içinde durum nasıl? Aslında çok güzel, duygusal bir ortam var ailenizde. Çok sevgi görebilirsiniz, hediyeler alabilirsiniz. Aynı zamanda da bir tartışma, küçük küçük sorunlar çıkabilir. Bunları çok önemsememek gerek diyor tarot. Ve uzun yolculuk, yol çıkmak, sefer konularında olasılık yüksek arkadaşlar. Bu yeni bir yer değil, artık tanıdığınız, bildiğiniz bir yer. İyi arkadaşlarla yol çıkıyorsunuz. Duygusal olarak rahat geçiyor bu yolculuk sizin için. Pandemi sürecinde bir yolculuk tabii garip görünebilir ama şansınız yüksek diyor tarot. Bu kadar. Teşekkür ederim.